Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Aboneye ihtiyacımız var biraz. Evet arkadaşlar, trafo sağlamlık testi yapıyoruz bugün. Elimizde bu şekilde bir trafo var. Ee, değerleri bu şekilde. Yani e, iki tane şöyle gördüğünüz gibi burada iki tane on iki volt çıkış var. Bir tane e, iki yüz yirmi volt e, giriş var. Yani primer uç e, iki yüz yirmi volt. Bu tarafta sekonder kısımda aşağıda iki tane çıkış vermiş. Şöyle trafomuza geçersek bu trafonun kapağı, bilgilendirmek için e, onu size gösterdim arkadaşlar. Bu da trafonun kendisi. Şöyle trafoda arka uçları gösterelim arkadaşlar. Şurası primer uçlar, giriş uçları. iki yüz yirmi volt buradan girer. Buradan e, on iki volt olarak çıkar. Bir grup burası, şu kısım, bir grup bu kısım. Şimdi bunun ölçümünü yaparken arkadaşlar multimetre cihazımızda şu şekilde yirmi K'ya bir alıyoruz arkadaşlar. Şimdi yirmi K'ya aldıktan sonra öncelikle bu e, trafomuzda yer alan on iki volt çıkışları ölçüyoruz. Yani seko-, sekonder uçlarını ölçüyoruz. Ne gibi bir değer verdi arkadaşlar? beş gibi bir değer verdi. Bu sağlam. Diğer uca baktığımızda burası da aynı şekilde sıfır virgül dört dedi. Biraz daha düşük ama o, e, multimetre cihazından da kaynaklanır. Bu da sağlam arkadaşlar. Şimdi sıra geldi e, primer ucuna. Yani iki yüz yirmi volt yer alan kısma. Buraya değdirdiğimizde görüntü yok arkadaşlar. Bu çalışmıyor. Bu arızalı. Bu arızalı. Evet. Primer ucunun arızalı olduğunu görüyorsunuz. Yine yanılmamak için multimetre cihazında şu şekilde iki yüz K'ya getirip tekrardan bir primer ucunu test edin arkadaşlar. Herhangi bir şey görünmüyor. Şimdi iki yüz K'da e, primer ucunun e, görünmemesi normal değil arkadaşlar. Şu şekilde sö-, anlatalım size. Örneğin on iki volt kısmını iki yüz K'da, e, ölçüm yaptığımız zaman yine burada bir şey değer görünmeyecektir. O yüzden bunun değerini düşürmeniz lazım. İki, e, yirmi K'ya. yirmi K'ya düşürdükten sonra şöyle sıfır virgül sıfır beş gibi bir değer alacaksınız. Bu, e, on iki volt olduğu için bunu iki bine düşürdüğünüzde sıfır virgül elliyi alacaksınız arkadaşlar. Şöyle şuradan yine deneyelim. Evet.
Şu şekilde sıfır virgül elliyi aldınız arkadaşlar. Şimdi bunu iki yüze düşürdüğünüzde on iki volt çıkışlardan normal elli değerini almanız lazım. Şöyle sabit tutalım. Heh. Evet. elli elli üç gibi bir değer aldınız arkadaşlar. Yani on iki volt girişleri sağlam ama primer ucunu ölçüm yapmanız gerekiyorsa bunu yüksek bir değer almanız gerekiyor. Şöyle iki yüz, iki bin K'ya aldığımızda primer ucunda yine herhangi bir tepki yok. Dolayısıyla bu trafo yanmış bir trafo. Bu tamamen çöp bir trafo. Yani bu trafonun zaten dışarıdan da şöyle şekline baktığınız zaman yanmış bir trafo olduğunu anlayacaksınız arkadaşlar. Bu e, trafo arızalı bir trafo. Dediğim gibi bir trafonun sağlamlık testinde, bu anakart trafosu, özellikle anakart trafosunun sağlamlık testinde primer uçlarını e, primer uçlarının ölçümünü yapmanız gerekiyor. Burada yüksek bir değerden e, başlamanız lazım. Yani multimetrede iki yüz K'da primer ucunu ölçebilirsiniz. Burada bir değer göstermesi lazım. Şöyle e, sekonder uçlarda çıkışta, daha doğrusu şurası giriş, burası çıkış dersek çıkışlarda bunu daha düşük bir değerden ölçmemiz lazım. yirmi K'dan veya e, iki binden ölçmemiz gerekiyor. yirmi K sağlıklı olabilir. Yani bunu e, iki binde de ölçebilirsiniz, iki yüzde de ölçebilirsiniz ama ölçümü yaparken e, bu primer ucunu, yani giriş uçlarını iki yüz yirmi volt olan uçları yüksek değerden ölçmeniz lazım. Bu cihazla, bu multimetreyle bu trafonun ölçümü bu şekilde yapılır ve bu arızalı bir trafo, bu tamamen çöp. Bunu ne yapıyoruz? Atıyoruz arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim izlediğiniz için arkadaşlar. Ee, yeni videolarla karşınızda olacağız. Her zaman bize destek vermeyi, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı, beğenilerinizi, eleştirilerinizi bekliyorum. Teşekkürler.